Kaç çeken aslan? Çeken. Çeken. Ha, Hasan keşke.
Ee, bize yardımcı olmaları lazım. Ya kira ödemekten zorlanıyoruz. Gerçekten kiralarımızı ödeyemiyoruz. Ya zor şartlar geçiriyoruz. Biliyorsunuz ki bir saat normalde sabahleyin biz bu virüsten önceki e, süreçte biz saat sekizde dükkanlarımızı açıyorduk. Akşam sekize kadar çalışıyorduk. Şu anda e, tabii Ramazan Ramazan'dan biraz geç ama normal şu anda virüs geldiğinden beri saat on ikide bazen birden açıyoruz. Saat iki üçte kapatıyoruz. Ya durum böyle yani hepimiz malum durumu biliyoruz, görüyoruz. Bu yüzden mülk sahiplerine çağrımız şu ki ya kira e, konusunda bir yardımcı olsunlar. E, en azından bir yarı, yarı alsınlar, yani yarı kira alsınlar. Ben de yetkililerden isteğim şu, e, bir kredi imkanı sağlasınlar. Faizsiz, özellikle faizsiz ben diyorum. Faizli alamıyoruz. Faizli malum biliyorsunuz ki hem faizi çok hem faiz günah biliyorsunuz. Herkes bunu biliyor. Hani faizsiz bir kredi sağlasınlar bize. Biz e, şey alalım, kredi alalım. En azından bu süreci böyle atlatalım yani. Bayrama yaklaşıyoruz. Valla işte onu e, bilmiyorum ne olacak. Yasak gelirse valla işimiz zor. Yasak gelirse zaten e, normalde bayramda çalışıyoruz. Bayram arefesidir. Bayrama iki gün kala çarşı kalabalık oluyor. Ama e, şu anki durum bunu gösteriyor ki olmaz yani. Eğer yasak olursa çalışamayız. Saat zaten dokuzdan sonra e, kapalı çarşı.
Evet.
Millet zaten arefe, e, bayrama iki gün üç gün kala saat bazen bire kadar çarşıda oluyor. Ama malum e, bu virüsten dolayı e, çarşı kapalı olacak. Saat dokuzdan sonra zaten kapalı.
Evet.
Zordur gerçekten, ne diyeceğimi bilemiyorum yani. Zor şartlardan geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. İnşallah yasak olmaz. Bu virüsün e, bayramda bitmesini temenni ediyoruz.
Ha?
Vallahi esnaf şu an zaten bütün esnaflar mağdur. Yani tek bir esnaf e, demekle olmuyor. Yani şu an kuaförler de var. Kuaförler en çok mağdur olan da kuaförlerdir. E, bunların yanında da lokantacılar, e, kahvehaneler, kafeler. Çok düşük, çok düşük. Yani baya düşük yani. İşler yok, kesat, millet gelmekte korkuyor. Mesela biz kuaförüz, kuaföre gelmekten korkuyorlar şu an.
Az.